Wolfgang Borchert, 20 Mayıs 1921, Hamburg, 20 Kasım 1947, Hamburg, Alman oyun yazarı, şair ve gazeteci. Borchert, 20 Mayıs 1921'de Hamburg'da doğdu. Babası bir öğretmen, annesi ise bir ev hanımıydı. 1939 yılında, Nazi Almanyası'nda zorunlu askerliğe alındı. 1942 yılında, Doğu cephesinde savaşmaya gönderildi. 1943 yılında, savaşta yaralandı ve bir hastanede tedavi gördü. 1945 yılında, Nazi Almanyası'nın yenilmesinden sonra, Hamburg'a döndü. Borchert, savaş sonrası Almanya'sının yıkımını ve insan ruhunun yasını anlatan oyunlar, şiirler ve denemeler yazdı. Borchert'in en önemli eserleri arasında şunlar yer alır. Kapının Dışında, Kapının Dışında, 1947. The Time After Time, Zamanın Sonrası Zaman, 1947. Şiirler, Şiirler, 1947. Mektuplar, Mektuplar, 1948. Borchert, 20 Kasım 1947'de, henüz 26 yaşındayken, siroz hastalığından öldü. Borchert'in eserleri, bugün de okunmakta ve Alman edebiyatının önemli bir parçası olarak kabul edilmektedir. Borchert'in eserleri, genellikle savaşın yıkıcı etkileri, insan ruhunun yasını ve umudu anlatmaktadır. Borchert'in eserleri, genellikle yoğun bir imgelem ve metaforlarla yazılmıştır.